Arkadaşlar YouTube'da bir taktik buldum. Bir büyük kutudan iki karakter çıkıyordu. Şimdi o taktiği denedim. Ve büyük kutumu açıyorum. Haydi bismillah. Açtım. Vermedi. Bundan verecek misin? Nasıl ya? Ben mi hata yaptım yoksa? Taktik işe yaramadı. Her şeyi düzenli yaptım ben. O nasıl? Keşke arkadaşlar sabah bir taktik yapmıştım. Keşke onu yapsaymışım ya. Şimdi belki karakter çıkardı. Keşke onu yapsaymışım ama nereden bileyim arkadaşlar. İki karakter çıkacak deyince ben çıldırdım direkt. Hemen açtım yani. Keşke açmasaymışım. Neyse arkadaşlar. Taktik denedim olmadı ama arkadaşlar diğer küçük hesabım. Bir dakika, bu başka bir türlü. Başka yani arkadaşlar ikinci hesabımda bir tane taktik denedim. Oldu. %100 oldu. Ama bu taktik işe yaramadı. Başka taktik denedim. Neyse arkadaşlar. Bugün videonun sonuna gelelim. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Hoşçakalın.